Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dolaşım sisteminden kan damarları. Dolaşım sisteminin ikinci kısmını anlatıyoruz. Burada kan damarlarını üçe ayıracağız. Biz atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere. Atar damarların yapısına baktığımız zaman en iç kısımlarında epitel dokusu, diğer adı endotel dediğimiz kısım bulunacaktır. Toplar damarlarda da aynı şekilde epitel dokuyu göreceğiz. Toplar damarlar birazcık daha geniş ama ikisinde de hem atar damarda hem toplar damarda iç kısmı epitel doku döşer. Kılcal damar ise sadece epitelden oluşan bir damardır arkadaşlar. Bunun dış kısmında, epitel dokusunun dış kısmında ise ne bulunacaktır? Düz kaslar bulunacak. Bu düz kaslar hem atar damarda hem toplar damarlarda kasılıp gevşeyerek kanın damar içinde ilerlemesine yardımcı olur. Özellikle atar damarda zaten kan basıncı ve kan akış hızı yüksektir. Orada kan rahat hareket eder ama toplar damarda özellikle bu kasların etkisi büyüktür. Bu düz kastır. Düz kas kimde de vardır? Atar damarda da vardır. En dış kısımlarında ise bunların bağ doku lifleri bulunacak. Bağ doku tabakası şöyle. Atar damarda bu bağ doku tabakasının çok kalın olduğunu göreceğiz. Çünkü ne demiştik? Atar damarda kan basıncı çok yüksek demiştik. Ama toplar damardaki bağ doku tabakasını çok kalın görmeyeceğiz biz. Az bir bağ doku tabakası göreceğiz. Buradaki kan basıncı düşük olduğu için bağ doku tabakasının çok da kalın olmasına gerek yok. Şurası en iç kısımdaki yere ne demiştik? Epitel. Burada da ne vardı? Epitel tabakası bulunuyor. Epitel aynı zamanda kılcal damarı zaten oluşturan dokudur. Epitelin diğer adı endotel tabakasıdır. Şimdi bunlara baktığımız zaman atar damarın, toplar damarın ve kılcal damarın yapısal olarak bu şekilde görüyoruz. Bunlar enine kesitleri. Şimdi özelliklerine bakalım. Atar damarlar kalpten çıkan damarlardır. Kalpten çıkan damarlardır. Toplar damarlar kalbe kan getiren damarlardır. Kanı geri getiren damarlardır. Toplar damarlar ise madde alışverişinin yapıldığı damarlardır. Madde alışverişi yapılan damarlar. O yüzden de bunlarda düz kas ve bağ doku yok. Madde alışverişi yaptıkları için sadece epitelden oluşuyorlar. Düz kas ve bağ doku olsaydı o zaman madde alışverişi güçleşecekti. Bir diğeri, atar damarlar genellikle temiz kan taşır. Genellikle temiz kan taşır. Atar damarlar ama iki tane istisna var. Bunlardan bir tanesi çok önemli. Akciğer atar damarı hariç. Neden akciğer atar damarı hariç diyoruz? Çünkü akciğer atar damarı en kirli kanı taşımaktadır. İkinci istisnamız ise göbek bağındaki atar damar. Bebeğin göbek bağındaki atar damarı bebekteki kirli kanı anneye götürecektir. Kirli kan taşır. Bir diğeri, toplar damarlarda genellikle kirli kan taşınır. Ama burada istisna var. Nedir? Akciğer toplar damarı. Akciğer toplar damarı en temiz kanı taşır. Bir toplar damar olmasına rağmen bir de yine göbek bağındaki bebeğe ait toplar damarlar bebeğe temiz kan getirecektir. Dolayısıyla göbek bağındaki toplar damarda istisnai bir toplar damar olacak. Kılcal damar ise temiz ve kirli kan taşır gibi bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü atar damarlarla toplar damarların arasındaki damarlardır bunlar. Bir diğeri, atar damarlarda kan basıncı yüksek demiştik. Ve kan akış hızı da yüksektir. Kan basıncı ve kan akış hızı yüksektir. Kan basıncı yüksek olduğu için bunun dış çapı, şuradaki çapı çok geniş ama iç çapı o kadar da geniş değildir. Ne diyeceğiz biz? Dış çapı geniştir diyeceğiz. Bu kan basıncına dayanabilmek için. Bu bağ dokunun kalın olmasından kaynaklanıyor. Toplar damarda ise kan basıncı çok düşüktür. Kan basıncı düşüktür toplar damarlarda. Kan akışı hızı atar damarlara göre birazcık daha yavaştır. Bunun kalbin altında kalanlarda tek yönlü açılan kapakçıklar bulunur. Bu kanın akışının geriye doğru gitmesini engeller. Bunun da hangi çapı geniş? İç çapı geniş. Kan basıncının düşük olmasının bir diğer sebebi de bu zaten. İç çapı geniştir.
Biz kılcal damarlara geldiğimizde ise kılcal damarlarda madde alışverişi yapılıyor dedik. Epitelden oluşuyor dedik. Başka ne var kılcal damarlarla ilgili? Kan akış hızı düşüktür. Çok yavaş olacak kan akış hızı ki orada madde alışverişi yapılsın. Hızla giden bir kan içinden doku kolay kolay maddeler alamaz. Burada son derece yavaşlıyor. Kan basıncı atar damara göre birazcık daha farklı ve bu atar damarlarla toplar damarlar arasında kalır. Şimdi şöyle bir durum var bunun çapı ile ilgili. Şöyle bir şey var. Şimdi bu atar damar diyelim. Şurada hücreleri olsun. Şu şekilde atar damar. Atar damardan kan geldi. Nelere dağıldı? Kılcal damarlara dağıldı. Bir sürü kılcal damara. Daha sonra da toplar damar tarafından toplandı. Şu şekilde toplar damarlar topladılar. Şimdi burada baktığımız zaman atar damarların iç çapı dar. Toplar damarların iç çapı ise geniş demiştik. Atar damarların dış çapı geniştir. Kılcal damarların ise toplam çapı geniştir. Kılcal damarların neymiş? Toplam çapı geniştir. Şimdi madde alışverişi hiçbir zaman atar damarda olmayacak. Hiçbir zaman toplar damarda olmayacak. Sadece nerede olacak? Kılcal damarlarda olacak. Kılcal damarlarda olabilmesi için de burada kan akışı son derece yavaş olması gerekiyor. Burada bir de grafiğimiz var bizim atar damar ve toplar damarlarla ilgili. Şöyle. Şimdi şurası atar damar, şurası kılcal damar ve şurası da toplar damar olsun. Kan basıncına baktığımız zaman kan basıncı en yüksek atar damarda. Kılcalda azalıyor, toplar damarda en az. Kan basıncı atar damar, kılcal damar ve toplar damar boyunca ne olmayacaktır? Değişmeyecektir. Peki kan ozmotik basıncı. Ozmotik basınç sıvı çekme kuvvetidir ya da su alma isteğidir. Ozmotik basınç değişmez.
Ozmotik basıncı kandaki albümin denilen bir protein belirliyor. Albüminin miktarı ozmotik basıncı da belirler. Dolayısıyla albümin miktarı değişmediği için atar damar, kılcal damar ve toplar damar boyunca albümin hep aynı miktarda olduğu için kan protein ozmotik basıncı da hep aynı olacaktır. Ancak kan akış hızına baktığımız zaman kılcal damarda çok yavaşladığını, toplar damarda yeniden arttığını ama atar damardaki kadar olmadığını göreceğiz. Kan akış hızıdır. Bu da bu şekilde neyi göstereceğiz biz? Grafiğimizde göstereceğiz. Bu önemli bir grafik. Daha önce üniversite sınavında çıkmış bir grafiktir. Şimdi gelelim kılcal damarlardaki madde alışverişine. Bu Starling hipotezi denilen bir hipotezle açıklanıyor. Şöyle ki, şimdi kılcal damarlar neyden oluşuyor dedik biz? Epitel dokudan oluşuyor. Tek tabakalı yassı epitel. Bu kılcal damarımız. Şu taraf atar damara bağlı olan taraf, şu taraf toplar damara bağlı olan taraf. Buradan kan geliyor, buradan da kan gidiyor. Peki burada ne oluyor? Şurası kan, şurası doku olsun. Kanın içindeki maddeler işte ne olur? Su olur, besin olur, oksijen olur, mineraller olur, tuzlar olur vesaire. Bu maddelerin hepsi atar damara yakın olan kısımda kandan dokuya geçer. Su, besin, oksijen, mineral, yani vücudumuzun ihtiyacı olan her şey kanla bu dokulara getirilir ve dokulara atar damar ucundan verilir. Toplar damara yaklaşınca bu sefer karbondioksit gibi, işte amonyak gibi bazı atıklar ne olacaktır? Dokudan kana verilecektir. Peki bu madde geçişlerinin sebebi nedir? Yani neden atar damar ucunda kandan dokuya madde geçerken toplar damar ucunda dokudan kana madde geçişi vardır? Şundan dolayı olacak. Şimdi biz grafiğimizi çizelim. Şurası atar damar ucu olsun. Şurası toplar damar ucu olsun. Kılcal damarımızdaki grafiği çiziyoruz. Kılcal damarımızda kan protein ozmotik basıncı her zaman ne olacaktır? Sabit olacaktır. Çünkü bunu albümin belirliyordu. Ama kan basıncı ne olacak? Zamanla düşecektir. Kan basıncı düşecek. Şurası 40 milimetre civa basınç. Şurası 25 milimetre civa. Şurası da kaç olsun? 15 olsun. Şimdi Buradaki değişimlere baktığımız zaman şu kısımda atar damara yakın olan kısımda kan basıncının ozmotik basınçtan daha yüksek olduğunu görüyoruz. Yani bu tarafta atar damara yakın olan tarafta kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek. Şurada ne olmuş? Kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek olduğu için kanın verme kuvveti daha fazla olduğu için kandan dokuya maddeler geçmiş. Burada maddeler kandan dokuya geçer. Ve yaklaşık kan basıncı 20'den 25'e kadar düşer atar damar tarafında. Toplar damara yaklaşınca bu kan basıncı giderek düşmeye devam edecektir. Ve ozmotik basıncın altına düşüyor. Şu kısımda bu sefer ozmotik basınç kan basıncından yüksek. Kanın ozmotik basıncı, yani kanın çekme kuvveti verme kuvvetinden fazla. Yani şu kısımda bu sefer ozmotik basınç kan basıncından yüksek olunca bu sefer dokudan kana madde geçişleri gerçekleşiyor. Burada ne olmuş? Dokudan kana madde geçmiş. Ancak buraya dikkatli baktığımız zaman şu kısmı görelim. Şurada 15 birimlik, şurada ise 10 birimlik bir değişim var. Yani kandan dokuya 15 birim basınçla madde verilirken dokudan kana sadece 10 birimlik basınçla madde alınıyor. Bu zaten aslında diğer anlamı da büyük tansiyon ve küçük tansiyon olarak geçecek bunlar. 15-10, hani bu biraz şey, normali 12-8 civarı olması lazım bunların. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. 15 birim veriyor, 10 birim geri alıyor. 5 birim dokularda sıvı kalıyor. Bu fazla kalan doku sıvısını kim topluyor? Lenf dolaşımında bulunan lenf damarları topluyor ve dokularda ödem oluşmasını engelliyor. Dokularda ödem oluşmasını engelliyor. Peki ödem nedir? Ödem dokularda sıvı birikmesidir. Dokularda sıvı birikmesidir ödem. Ödemin birinci sebebi nedir? Kan basıncının artması. Şöyleydi bizim grafiğimiz, onu gösterelim. Şimdi neydi? Ozmotik basınç sabitti, kan basıncı düşüyordu. Burada kandan dokuya maddeler geçiyordu. Burada dokudan kana maddeler geçiyordu.
Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu olursa, kan basıncı normalden daha fazla olursa, şu şekilde olursa kan basıncı, bu durumda kandan dokuya geçen madde miktarı artarken dokudan kana geçen madde miktarı ciddi anlamda azalır. Ve bu da neye sebep olur? Ödeme sebep olur. Örneğin yüksek tansiyon olan kişilerde kan basıncı normalden daha fazla olduğu için ne oluyor? Dokuların aşırı sıvı birikiyor ve ödem yüksek tansiyon hastalarında sıklıkla görülüyor. Peki ikinci sebep nedir? Ödemin ikinci sebebi. Kan protein ozmotik basıncının azalması. Bunu da hemen grafikte gösterelim. Neydi? Bizim ozmotik basıncımız sabitti. Kan basıncımız ne oluyordu? Düşüyordu. Burada kandan dokuya madde geçiyordu. Burada dokudan kana madde geçiyordu. Peki ya ozmotik basınç azalırsa, yani şöyle olursa ozmotik basınç, o zaman kandan dokuya geçen madde miktarı artarken dokudan kana geçen madde miktarı ne olacaktır? Daha da azalacaktır. Ve bu da neye sebep olacaktır? Ödeme sebep olacaktır. Yine albümin miktarındaki azalma ile ilgili bir hastalık burada ortaya çıkacaktır. Üçüncü sebebimiz nedir? Ödemenin bir diğer sebebi doku ozmotik basıncının artmasıdır. Doku ozmotik basıncının artması. Ozmotik basınç su alma isteğidir. Dokularda ozmotik basınç aşırı artarsa dokular kandan daha fazla sıvı çeker ve vücutta ödem oluşur. Örneğin çok fazla şekerli, çok fazla tuzlu besinlerle beslenen kişilerde dokularda şeker, tuz gibi maddelerin aşırı birikmesi sonucunda o dokulara bir de su da geliyor, sıvı da geliyor ve bu sıvı birikmesi sonucunda da ödem oluşuyor. Dördüncüsü darbe, yaralanma, iltihap ve yanık gibi durumlarda histamin salgılanır. Histamin salgılanır ve bu histamin damar geçirgenliğini artırır. Histamin ne yaparmış? Damar geçirgenliğini artırır.
Ve böylelikle dokulara yine fazla sıvı geçtiği için ne olur? Dokularda aşırı miktarda sıvı birikir. Ve son olarak da lenf damarlarının tıkanması. Lenf damarlarının tıkanması biliyorsunuz az önce anlattık. Vücutta 15 birim sıvı veriliyordu. 10 birim geri alınıyordu. Bu fazla kalan sıvıyı ise lenf damarları topluyordu. Ama lenf damarları tıkanır da bu sıvı alınamazsa böyle bir durumda ne olur? Vücutta aşırı miktarda sıvı birikir ve fil hastalığı denilen hastalık ortaya çıkar. Fil hastalığında kollar, bacaklar filin bacağına benzeyen kalınlıkta oluyor. Ciddi bir hastalık. Peki. Şimdi burada bir şeyden daha bahsedeceğiz. Nedir? Tansiyon. Tansiyon dediğimiz zaman kan basıncıdır aslında tansiyon. Bunun iki çeşidi var. Bir, büyük tansiyon. İki, küçük tansiyon. Büyük tansiyon ve küçük tansiyon. Büyük tansiyon kanın pompalaması, yani kalbin kasılması ile ortaya çıkan basınçtır. Büyük tansiyon. Bu yaklaşık 120 milimetre civarındaki bir basınç oluşturacaktır. Küçük tansiyon kalbin gevşemesi sonucunda ortaya çıkandır. Ki kalp gevşediği zaman bir çekim kuvveti oluşturuyor. Yani kanı kendine doğru çekiyor. Bu da yaklaşık 80 milimetre civa şeklindedir. Biz bunu daha çok toplumda 120'ye 180 demiyoruz da 12-8 gibi söylüyoruz. Tansiyonumuz eğer kalp kanı dokulara pompalıyorsa o büyük tansiyon oluşturuyor. Kalp kanı kendisine doğru çekiyorsa gevşemesi esnasında bu da küçük tansiyonu oluşturuyor ki az önceki bu damardaki madde alışverişinde bir diğer sebebi o. Kalbin basması sonucunda kan basıncı yüksek oluyor ve gevşemesi sırasında tam tersi çekim kuvveti fazla oluyor. Ve bunun sonucunda da bu basınçlar yani tansiyonlar ortaya çıkıyor. Kalple ilgili söyleyeceğimiz bir diğer şey ise nabız. Nabız nedir? Kalbin bir dakikada atış sayısıdır. Bu nabız ilk olarak bebeklerde çok fazla iken, çok yüksek iken daha sonrasında bu ne oluyor? Yaşlandıkça azalıyor. Uyku esnasında nabzımız azalır. Spor yaptığımız zaman nabzımız artar. Bunu şöyle hesaplayabilirsiniz. Bir dakika tutup kalp atış sayınızı bulabilirsiniz. Ya şuradan bakabilirsiniz. Ya da şurada damar vardır. Burada veya şurada ana damarlar var. Oradan bulabilirsiniz. Bir dakika tutup kaç kere kalbinizin çarptığını bulursunuz. Bu nabızdır. Ya da 10 saniye tutup 6 ile de çarpabilirsiniz. Bu şekilde nabzımız bulunabilir. Şimdi gelelim dolaşım sistemi ile ilgili bir diğer konu.